Rüyada ayva toplamak, mevsiminde olgun ve yumuşak ise ferahlık, zengin için ticaret ve kar, idareci için büyük itibar kazanmaktır. Rüyada ayva görmek, belki de zor yutulması sebebiyle, genel anlamda tatayür, uğursuzluk, sıkıntı, hastalık, bunalım ile anlamlandırılır. Rüyada ayva toplamak, müşkülat dolu uzun bir yolculuğa hazırlanmaya yorulur ve kişi bu yolculuk ile miras, toprak alım satımı gibi biraz sıkıntılı işler ile meşgul olacaktır. Bir rivayete göre rüyada ayva toplamak, herkesin beceremeyeceği zor işlerin altına girerek cesaretini, maharetlerini kanıtlayacak olan insana işaret eder. Rüyada çürük ayva toplamak. Rüyada ağacında ayvaların çürümüş olduğu halde topladığını görmek, malından hayır görememek, ticari bir yatırım için büyük zarar, ziyan, hanede hastalık, ayvaların miktarı oranında salgın hastalık olarak tabir edilir. Ancak ağacından topladığı çürük ayvaları alıp çöpe atmak, bütün sıkıntılardan arınmak, sağlığa ve ferahlığa ulaşmak olarak değerlendirilir. Rüyada ağaçtan ayva toplamak. Rüyada ham ve tam olgunlaşmamış ayva sevimsiz, tatsız dünyevi olaylara yorulur iken mevsiminde olgunlaşmış, iri, güzel ayvaları ağacından toplamak, çok büyük kıymetler elde etmeye yorulur. Bazı tabircilere göre bu şekilde görülen ayva rüyası, ayvaların parlak sarı rengi itibarıyla gerçekte de altın elde edileceğine işaret eder. Rüyada siyah ayva toplamak. Rüyada gerçekte imkansız bir şekilde ağaçtan ya da yerden çürüklük harici siyah ayva toplamak, bir makam ve mevki gelmek, verilecek olan çok önemli bir görev almak, akılca çözülmesi gereken işlere dalmak ve izzet sahibi olup değer bulmak ile yorumlanır.